Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kıvanç'tan gizli abimden gizli bir ve para aldık. Şöyle gösterelim. Şurada şu.
Şöyle 1 lira arkadaşlar.
Şimdi sessiz olmalıyız.
Bakın orada oynuyorlar arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Abim nerede? Oradayım. Hızlı azıcık hızlı yürü. Görükmesin.
Arkadaşlar.
Sen aşağıya inebiliyor musun artık? Tek.
Geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar geçebiliriz. Ama şu an koşmalıyız.
Ben 2 tane dondurma alacağım.
Ben de alabilirim arkadaşlar.
Ben de sen de dondurma. Ay terledim.
Bu mahalleye gelirseniz çok <laughs> mutlu olurum.
Ben yoruldum.
Hadi yine başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Burada dondurma yok ki içeride. Ay.
Bir tane eti puf alalım, yanına da bir tane de.
Şundan alalım mı?
O pahalı.
Şöyle.
Buyurun kızlar. Hep BM'nin hatası ya.
Dondurma alacaktık ya.
İki tane.
Sen iki tane dondurma alacağım dedim.
Bir tane şundan alalım. Bir tane de o zaman 50 kuruşluk dondurma alalım.
Ben şunları depoya mı indireyim?
1 lira çünkü.
Şuradan koy ikişer tane, üçer tane.
Öyle yapalım bence.
Ya zaten ikişer tane koymuşsun. Yüksel abi iki turşu var, iki salça var, iki tane şey var.
Şunlar kaç lira?
Ya bunun bir nizamı, düzeni olur.
Hangileri?
Şunlar.
Onlar 4 lira. Baksana şu 6,5, şu 4,5 yok. Şu da 5 lira. Abartma. İçinde 2 tane var.
Evet, şuna bak.
Acaba bunlar kaç lira?
Gözünü göstereyim mi?
3'te 4'te geldiğin zaman akşam koyduğumuz gibi duruyor.
Gerçek.
Ya işte bazısı koyduğu gibi duruyor, bazı yer değiştiriyor.
Hiçbir şey yok. Aa bak şurada güzel maskeler var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarım almak isterse.
Fark etmiyor.
İyi mi? Hayır. Manyak. Bu kaç lira sence?
Bakın. Açık kola şeyi bulduk. Şöyle.
Ya 1 lira olsa ben alırdım bunu.
Yetişemiyor abi şimdi.
<laughs>
İki adamına ne olacak ya? Çalışan bir sensin bir de benim.
Gel hadi gel, bak bir tane şundan alalım, bir tane de dondurma işte.
Başka çalışan varsa göster.
Sen al, ben de dondurma alayım hadi.
Bazen oluyor ki
Dondurma yerine geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim dondurmaları.
Ya onu alamam alamam.
Şu 50 kuruş bir tane dondurma vardı. O da karşıda.
50 kuruşluk dondurmalar. 50 kuruşluk. Şöyle göstereyim. Kaynaklıya gelmelisiniz. Kaynaklar çok güzel. Şöyle göstereyim.
Habercilik.
Haberler şöyle şey olmuş. Şöyle göstereyim.
Bunları sorar mı? 1 lira mı diye.
Yok ya, ben başka bir şey alacağım.
Ne alalım o zaman?
Ya sen o dondurmayı bırak. Sen eti puf alacaksın. Hadi.
Sen ne alacaksın?
Ben dondurma alırım, merak etme.
Bak. Sen 50 kuruşluk dondurma.
Hı?
Kendine bana. İçeriden de ben eti puf alayım.
Tamam.
Manyak mısın? Patatesin üstüne çıkıyorsun.
<laughs>
Manyak.
Arkadaşlar bu bana manyak diyor.
Çünkü öylesin.
Aa, hadi sen kardan tut. Ay arkadaşlar elime şöyle göstereyim ki bu oldu.
İyi. Oldu. Hadi hadi.
Ya sen git, ben alırım. Gitmezsen almam.
İyi bir. 50 kuruşluk alacağım.
50 kuruşluk bulurum. 1 liralığını alayım mı? Arkadaşlar şöyle gözlüyorum. 50 kuruşluğunu ne var? Bir bakalım gelin. 50 kuruşluğuna bir şey bulabilecek miyiz? Bakalım şöyle. Tabelası nerede bunun?